Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Köstebekler ve ganimetler mücadelesi nasıl üçlenir onu göstereceğim. Mücadelemiz ilk başta zormuş gibi gelebilir ama çok kolay üçleniyor. Zaten tüm işi kralla kraliçeye hallediyor arkadaşlar. Hadi isterseniz başlayalım mücadelemizin üçlenişine. Bu arada ufaktan bir reklamını da yapacağım. Olur da yeni sezona altın bilet alarak giriyorsanız dostlarım, içerik üretici kodumuz ClashTuber, bunu ücretsiz bir şekilde yazıp beni destekleyebilirsiniz. Destek veren herkese teşekkürler diyorum ve hemen başlıyorum. Şimdi ilk başta şöyle deprem büyümüzü monolitlerin olduğu bölgeye gönderiyoruz ikisini ve kralın hemen özelliğini basıp arkadaşlar dikenli top orayı komple temizliyor gördüğünüz üzere. Hemen sol kısmı hemen 1 2 buz golemlerini şuradan yetiler, geriye kalan askerlerden kraliçe, süper valkür vesaire, şifacılar, bir duvar yıkıcı tabii ki. Bir tane de kelle avcısı atarsak oradaki kralı hızlı bir şekilde indireceğiz. Bir öfke büyüsü tabii ki atmazsak olmaz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde orayı halledecektir askerlerimiz. Hemen gelelim bu noktaya. 1-2 tane duvar yıkıcımız var. Yolu güzel bir şekilde açmak için hemen gönderiyoruz. Pekkalar sağ tarafı hızlı bir şekilde halledecektir dostlarım. Zaten bu kısımdaki çoklu okçu kulesi de inmiş olacak. Hero'lar dediğim gibi burayı halletmiş oldu. Gördüğünüz üzere çok da rahat bir şekilde. Ama burada bir tane monolitimiz kaldı değil mi? Onu da bakın şu köşeye bırakacağız fırınımızı. Fırındaki o çıkan hemen o alev ruhları hızlı bir şekilde orayı halledecektir. Ve geleceğiz artık. Kral kraliçemiz aşağı doğru geliyor. Şuradan önden bir tazımızı, uç böyle hava modundan hemen koruyucumuzu, prensimizi, ejderlerimizi ve zehir büyümüzü hemen klan kalesinin üstüne atıyoruz. Başka da bir şey yapmaya gerek yok arkadaşlar. İki tane de balonumuz kalmış. Onu da gönderebiliriz gördüğünüz üzere. Bakın şuradaki ateş alev ruhları nasıl oradaki monoliti de indirmiş olduğunu gördük arkadaşlar. Bir sonra desteği zaten gelecekler. Şuradan koruyucunun özelliğini isterseniz kullanın, isterseniz kullanmayın. Çünkü bu saatten sonra artık köy üçlenmiş oldu arkadaşlar. Hala prensimizin özelliği, kraliçemizin özelliği, bir sürü daha büyümüz duruyor arkadaşlar gördüğünüz üzere. Bunları ister dediğim gibi kullanırsınız, isterseniz çeyizinize saklarsınız. Bu tamamen size kalmış bir şey. Belediye binası da bu sırada yıkılmış oldu. Hala buradan destek veriyor askerlerimiz, şifacımız hala ölmedi. Kraliçede de yedek şifacılar var zaten. İki tane yıldırım büyüsü, bir iskelet, bir tane yeni büyümüz, dondurma büyümüz var arkadaşlar. Onun dışında zaten olur da kahramanımızı kaybedersek de kral genelde önde bazen ölüyor arkadaşlar. Onu canlandırmak için de bir tane de yeniden canlandırma büyümüz var. Ve şöyle tertemiz 3. yıldızımızı da almış olduk. Bu kadar basit bir şekilde üçleniyor demiştim size. Basit üçleniyor arkadaşlar. Mücadeleyi umarım üçlemişsinizdir. Bir like atıp çıkarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hype like'larınızı da bekliyorum. Evet öyle bir şey varmış. Ben hiç fark etmedim şimdiye kadar. Hype'larınızı da alırsak güzel olur. Direkten bir sonraki bölümde görüşürüz. Adios amigo. Bye bye.